Evet arkadaşlar, bugün Hasan abiyle sözleştik. Gideceğim fabrikaya. Oradan su tanklarını alacağız iki tane. Su tanklarını beda, normalde bedavaya alıyoruz. Yalnızca beşer euro su tankı başına öyle bir bahşiş gibi bir şey veriyoruz. Onların bir kasası var. Kahve kasası denilen. Yani orada komple herkesin kahve aldığı bir kasa. Oraya beşer euro veriyoruz. Ee, benim firmadan da söyledim şefime. Büyük minibüsü aldık. Çünkü iki tane alacağız. Normalde benim komşuyla alacaktık, Almanla. O da bekledi bayağı bir. Sonra kendine almış dışarıdan. Bir altmış euroya almış, temizlenmiş şekilde. Ee, bu kasayı şeyden alıyoruz arkadaşlar. Normalde fabrikaya bol miktarda geliyor bu e, su depolarını. Orada kullanılıyor. Onun içinde değişik maddeler var. Daha sonra da bunları bir yere koyuyorlar. Birisi de almak istediği zaman başvuruda bulunuyor. Daha sonra da onun içini çok e, suyla falan güzel bir şekilde temizliyorlar. Çünkü insanlar içine su falan dolduracaklar. Ondan dolayı e, temizliyor, e, temizleyip veriyorlar. Oradaki ustabaşı imza atıyor temizlendiğine dair. E, ondan sonra da insanların şeyine veriyorlar. E, çünkü e, ihtiyaçları yok. Gerekli bir şey değil. Onu da o şekilde insanların e, bahçelerde kullanması için şey yapıyorlar. Dışarıda da satılıyor altmış euroya. E, burada beş euro e, şey başına veriyorsunuz. Oradaki kafe kahve e, kasasına beşer euro veriyorsunuz. Dışarıda altmış euroya satılıyor da e, bir de problem şu, insan güvenemiyor. Acaba içine dışarıda bir şey koymuşlar mı, şey yapmışlar mı diye. Burada ustabaşı temizlendiğine dair imza attığı için o da bizim için bir güvence oluyor. E, rahatlıkla içine suyumuzu falan doldurabiliyoruz. Böyle bir avantajı oluyor. O yüzden e, o fabrikadan, Kale fabrikasından almayı tercih ettik. E, saat yedi gibi, akşam on dokuz gibi buluşacağız. E, buluşma değil de ben oraya gideceğim. Hasan abiyi arayacağım. Kapıda e, kayıt yaptıracağız işte. İçeriye gireceğiz. Ondan sonra da o, alacağız iki taneyi. E, minibüsümüze de sığıyor zaten. E, Bu şekilde de su şeyimizi, depomuzu halletmiş olacağız. Ee, çünkü bir tanesi, bir tane ben almıştım geçen sene Alman komşumuzla beraber. Bir ona bir bana, onun şeyi vardı. Arabasının arkasında takılan arabası vardı. Ondan almıştık. Fakat yeterli olmuyor. Havalar çok sıcak. Yani bu ilkbaharda gibi dolduracaksınız o şeyleri. Ee, anca o şekilde idare ediyoruz su depolama şeylerini. Öyle havuz gibi bir şey de yok. Ondan dolayı bu şekilde halledeceğiz yani gidip. Bugün böyle yapacağız arkadaşlar. Su depolarını almadan bir gün önce. Aracımızı bir kontrol edeceğiz arkadaşlar. Su tankımız sığacak mı diye iki tane alacağız. Ee, bir tarafı yüz bir metre. Su tankımızın bir tarafı da bir yirmi. Hemen bir ölçelim. Şu iki tekerin arasına kadar oluyor. Evet. Burası da yaklaşık olaraktan evet, burası bir otuz beş santim. İyi. Boyuna bir bakalım. En uzun tarafı gelirse iki yirmi olacak ama kısa tarafını sığdırabiliriz o zaman. bir metre çünkü. Yanda koysak iki metre yapar. Metremizi hemen ölçelim. Evet. Şu şekilde iki metre buraya kadar geliyor. Şu yukarıdan şuraya gelirse. Evet, iki metremiz bu kadar arkadaşlar. Yani iki taneyi rahat rahat bu şekilde alabiliriz. Yoksa şu koltuğumuzu çıkartacaktık. Ama onu çıkartmaya da gerek kalmıyor. Çok güzel bir şekilde sığıyor. Yoksa şu koltuğumuzda şu şekilde buradan çekerekten, arka taraftan da üç tane, üçünü de çekerekten buradan çıkartacaktık ama gerek kalmadı. Rahat rahat sığacak arkadaşlar. Bu şekilde işimize yarıyor. İki tane e, vasa e, su tankımızı aldık arkadaşlar. İki tane.
Bayağı da bir su giriyor içine, bir beş yüz altı yüz litre kadar. İkisi de sığdı arabamıza. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Orada çekemedim video çünkü yasaktı video çekmek orada. Özellikle kağıt imzalatıyorlar. Hız sınırını falan belirtiyorlar. E, fotoğraf kamerayla çekim yapmak yasak fabrikanın içinde. Ondan dolayı onu hallettik. Sağ olsun Hasan abinin sayesinde. E, para da almayacaktı ama ben zorla verdim parayı. Fazla bir para da değil zaten. Bunları şimdi bahçemize götüreceğiz arkadaşlar. Bahçemizde de kapımızdan sığmıyor. Onu da artık yukarıdan tellerin üzerinden geçirerekten şey yapacağız. Fazla ağır, ağır değiller. Boşlar, yirmi beş metre kadar. O şekilde halledeceğiz. Tek problemimiz burası arkadaşlar. Kapımızdan sığmıyor. Ee, şeyimiz şurada da çünkü menteşemiz falan var. O yüzden bunları tellerin üzerinden geçirmemiz lazım. Ya da yan komşudan geçireceğiz. Çitimiz böyle yüksek. Bir buçuk metre kadar. Geçen sefer bunun üzerinden atlatmıştık iki üç kişi ama şimdi zor. O kadar kişi de yok. Yan komşuya geçirip onun kapısından geçirip engin yerden bizim oraya şey yapacağız. Evet, bidonlarımızı, tanklarımızı getirdik arkadaşlar. Bir tanesi bu. Bunu ön tarafa koyacağız. Çünkü e, önde de sulanan alanlar var. Bu sulanan bölgelere daha yakın olsun diye buraya şey yapacağız. Temizlenmiş bir şekilde geldi. İlk aldığımız su tankımız burada. Ee, evet. Litresi yazıyor. Ben altı yüz diye biliyordum ama bir tonmuş. Litresi. Geçen hafta doldurduk bunu. İlkbaharda doldurmak aslında en iyisi. O zaman daha çok su oluyor. Sonbahara doğru su da azalıyor. Hem de suyu çekmemek lazım. İlkbaharda dolduracağız. Buradan da hortum sistemi yapmıştım ben arkadaşlar. Hortumun biri burayı dolduruyor. Orada bir tane e, vana var. Hangi tarafı dolduracaksanız açıyorsunuz. Şu şekilde vanamız var arkadaşlar. Şu an su buradan şu şekilde gidiyor. Burası kapalı. Açacağımız zaman şöyle açıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. İstediğimiz yere gönderebiliriz. Aynı anda da gönderebiliriz ama e, motorun gücü açısından falan tek tek doldursak daha iyi. Yani kuyu açısından da önemli. Şu an burayı dolduruyoruz.
Diğer hortumumuz buraya geliyor birisi. Diğeri de yerin altından devam ederekten diğer yere geçiyor. Şu şekilde yer altından gidiyor. Bu borumuzdan su gitmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum, sebebini araştırmam lazım. Diğer şeyimiz de burada. Bunu da yerine yerleştireceğiz. Tam yerine yerleşmedi. Bunu köşeye bir yere yerleştirmemiz lazım. Diğer depomuzu da bu köşeye koymayı düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, bura hakkında daha başka planlarımız da var. Burası biraz da yüksek. Yüksek olduğu için, e, meyilli olduğu için sulamada daha kolay olacaktır. Ee, burada da hortum buraya kadar yerin altından geliyor. Şurada şu dolduracağız otomatik olaraktan, kuyudan çekerekten. Bu doldurma işlemini ilkbaharda yaparsak daha iyi olur. Çünkü e, yerden çektiğimiz suları tekrardan yağmurlarla dolacaktır. E, yazın yapmak istemiyoruz. Bu üç tane şeyimiz, su depomuz bizim işimizi baya baya bir görecektir. E, bunu da bu şekilde yapacağız. Bu şekilde halletmiş oluyoruz. Su olayı gerçekten son yıllarda bayağı bir problem oluyordu. Bunu bu şekilde yapacağız. Bazı yerlerde havuz türü şeyler var ama bizde öyle bir şey yok. Hem de e, bayağı da bir sinek oluyor havuz olunca. Küçük bir yer çünkü burası, açık alan da yok. Evet arkadaşlar, su işimizi de, su şeylerimizi de bu şekilde halletmiş oluyoruz. Bahçemizin ihtiyacı olan. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Aslında video bitmişti arkadaşlar ama tesadüf eseri e, şunu gördüm ben. Bauhaus'tayım. Bu bizim aldığımız e, su tanklarının bir tanesi iki yüz doksan dokuz euro. E, kırk dokuz euro yani elli euro da bir getirme parası varmış. Yani biz e, yaklaşık olarak altı yüz elli euroluk e, bu su tanklarını on euroya aldık. E, buradan da Hasan abiye teşekkür ediyorum bize yardımlarından dolayı. E, bu tanklar e, normalde fabrikaya bir kere geliyor içi dolu olaraktan. Daha sonra da atılması lazım. Çevreyi kirletmemesi için de böyle temizlenip insanlara veriliyor. Hem insanların işi de görülmüş oluyor. E, bir nevi çöp olan bir şeyi değerlendirmiş oluyoruz. Bunu da size söylemek istedim. Herkese selamlar.